Denizli Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde basın toplantısı düzenledi. Platform adına Ebru Koç Acar bir konuşma yaptı. Acar konuşmasında 6 Şubat günü meydana gelen 7,7 ve 7,6 şiddetindeki Maraş merkezli depreme değindi.
6 Şubat 2023 tarihinde merkez üssü Maraş olan Antep, Hatay, Osmaniye, Malatya, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Adana ve Kilis illerini etkileyen, aynı zamanda Türkiye sınırlarının ötesinde Suriye, Irak ve Lübnan'ı da etkisi altına alan depremler hepimizi derinden etkilemiştir. Ağır yıkımların yaşandığı bu deprem yaklaşık 15 milyon kişiyi etkilemiş ve on binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Öncelikle tüm halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı, yaralılarımıza şifa diliyoruz. Depremin yıkıcı etkisi iktidarın aldığı kararlar ve uyguladığı politikalar ile gün gün derinleşiyor. İlk günden itibaren organize olamayan ve arama kurtarma çalışmalarına başlayamayan AFAD, halk enkaz altındayken OHAL ilan eden AKP-MHP iktidarı, toplanan yardımlara el koyan ve ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını engelleyen güvenlik güçleri, halkın oluşturduğu kriz koordinasyon merkezlerine kayyum atayan valilikler, bilinçli bir şekilde yükseltilen göçmen düşmanlığı ve ırkçılık yaşadığımız afeti felakete çevirmiştir.
Acar, Londra Ekonomi Okulu'nun 141 ülkede yaptığı araştırmaya da değindi.
İngiltere'nin dünyaca meşhur üniversitelerinden Londra Ekonomi Okulu'nun 141 ülkede yaptığı araştırmaya göre depremlerde her zaman kadınlar daha fazla hayatını kaybetmektedir. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki deprem anında kadınlar genellikle kıyafetleri uygun olmadığı nedeniyle evden dışarıya çıkmakta gecikiyor ve en fazla enkaz altında kalanlar oluyor. Yine dışarı çıkmak için saniyelerle yarışılırken genellikle kadınlar evde çocuklarını arıyor veya evdeki diğer bireyleri dışarı çıkarmaya çalışıyor.
Acar son olarak Denizli kadınlara çağrıda bulundu.
Bizler de Denizli'de depremin ilk gününden itibaren dayanışma çalışmaları yürüten kadınlar olarak buradan bir kez daha bu çalışmalarımızı sürdüreceğimizi duyuruyoruz. Hala bölgede yaşayan kadınların özel ihtiyaçlarına yönelik dayanışma kampanyamız devam etmekte. Diğer taraftan ise tüm Denizlili kadınları ilimize gelen, bu bölgeye yerleşen tüm depremzede kadınlar ile de dayanışmanın yollarını döşemeye ve güçlendirmeye çağırıyoruz. Yaşasın kadın dayanışmamız.